Merhaba arkadaşlar, dördüncü kur, dördüncü hafta bona çalışmaları devam ediyor. Hemen başlayalım. Önce okuyalım notaları. Fa, re, la, fa, la, do, fa, re, la, fa, la, do. La, mi, la, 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 do, la, mi, la, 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 do. bir, iki, üç, bir, iki, üç. Son. iki, üç, dört. Fa, re, la, fa, la, do, fa, re, la, fa, la, do. La, mi, la, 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 do, la, mi, la, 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 do. Mi notası, la notası. Son kez okuyoruz. üç ve dört ve fa, re, la, fa, la, do, fa, re, la, fa, la, do. La, mi, la, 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 do, la, mi, la, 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 do. Devam ediyoruz. Bu ritmik kalıbı unutmayın. Ta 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 bir iki üç dört bir iki üç dört ta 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 ta. Son iki, hop, notaları okuyalım hızlıca. La si do si la si do si la si do mi la mi do si la si do mi la mi do si. Başlıyoruz. Son iki üç dört. La si do si la si do si la si do mi la mi do si. Son üç dört. La si do si la si do si la si do mi la mi do si. Devam ediyoruz. Bu ritmik kalıbı da unutmayın. Ta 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 ta. Notalar okuyalım. Fa, re, la, fa, la, do, mi, re, la, mi, la, do. La, mi, la, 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 do, la, mi, la, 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 do. Bir kez daha okuyalım. Fa, re, la, fa, la, do, mi, re, la, mi, la, do. La, mi, la, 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 do, la, mi, la, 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 do. Son, iki, üç, dört. Fa, re, la, fa, la, do, mi, re, la, mi, la, do, la, mi, la, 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 do, la, mi, la, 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 do. Son, iki, üç, dört.
Fa, re, la, fa, la, do, mi, re, la, mi, la, do, la, mi, la, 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 do, la, mi, la, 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 do. Hemen devam ediyoruz. Ta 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 ta. Fa, re, la, fa, la, do, mi, re, la, mi, la, do, la, mi, la, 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 do, la, mi, la, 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 do. Son, iki, üç, dört. Fa, re, la, fa, la, do, mi, re, la, mi, la, do, la, mi, la, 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 do, la, mi, la, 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 do. Devam ediyoruz. Son çalışma. Birinci kur tadında la, mi, la, la, kalın la, orta oktavda la, ince la, la, do, mi, la. Son, iki, üç, dört. La, mi, la, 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 do, mi, la. Arkadaşlar haftada üç gün en az iki tekrar istiyorum. Zorlandınız. Ritim kalıplarını ekstra çalışın. Onları iyice öğrenilmiş, içselleştirilmiş olsun. İyi çalışmalar.